Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden salı, doktor kontrolümüz var. Gün itibariyle 34 artı 4'teyiz. Çok az bir zaman kaldı. Hazırlıklara böyle son gaz devam <laughs> ediyoruz. Biliyorsunuz Onur gelmişti geçen akşam. Faik'le beraber mobilyanın son dokunuşlarını yaptılar. Mobilya anlamında artık sadece kitaplığı boyayacağız ve duvara asacağız. Onun haricinde başka bir şey kalmadı. Yani düzenlememi gerektirecek başka bir şey kalmadı. Bugün de uyandım. Erkenden BİM'e gittim. BİM'e bugün çikolatalar geldi. Size şimdi küçük bir BİM alışverişini göstereceğim. Sonra kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra çamaşırlarım makinede yıkanıyor. Bir posta. Ondan sonra bir tane daha atacağım. Artık çamaşır işini de bitiriyorum. Onlar da tamamen arındılar. Günümüz böyle başladı. Böyle bakalım <laughs> düzenli yine temizlikle devam edecek. Şimdi size alışverişimi göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Bugün BİM'e böyle Kalebaut'un çikolataları gelmişti. Bunlar 400 gram. İnternetten dün akşam baktım acaba hani internetteki fiyatla BİM'deki ne kadar fark edecek diye. Mesela başka şeyler işte atıyorum 10 lira fark ediyorken bunlar iki kat fark ediyordu. O yüzden erkenden gittim. Şöyle bir paket beyaz aldım. <clears throat> Şöyle iki paket sütlü aldım. Bir de böyle iki paket bitter aldım. Bunlar dediğim gibi 400 gram. Bu şekilde 400 gramı 40 liraydı. İnternette 80 lira kadar bir fiyatı vardı. Sonra böyle muffin yaparım, misafirlerim gelir diye düşündüm. İşte muffinlerin üzerine, keklerin üzerine süs olsun diye şu çift renkli damla çikolatalardan aldım. Bu arada diğerleri pul çikolataymış. Sonra şöyle bir Hindistan cevizi aldım. Benim Hindistan cevizim vardı ama içi böceklenmişti. O yüzden onu atmak zorunda kaldım. O yüzden böyle bir tane Hindistan cevizi aldım. Dün akşam çekmecelerimi düzenlerken 3 tane kabartma tozumun kaldığını gördüm ve böyle ikili bir şekilde 5-5,5 lira gibi bir şeydi bu. Böyle ikili onarlı kabartma tozu vanilya aldım. Hindi füme canım istedi. Bir tane hindi füme aldım. Kasanın yanında şu sütlerden vardı. Ben bunları içmeyi çok seviyorum. Birer tane bunlardan aldım. Şekerli oldukları için çok abartmak istemiyorum. Çok fazla da tüketmiyorum zaten onları ama kasanın yanında vardı. O yüzden almak istedim. Yumurtam kalmamıştı. Şöyle organik yumurta aldım. Onlu galiba bu. Evet, onluymuş. Bir de yine kasanın orada şu cam kavanozlardan vardı. Böyle vakumlu. Bunlardan ben hiç denemedim. Şöyle kapağı var.
<clears throat> Kırığı bir şey de yok galiba. Bu pul çikolatalardan dedim koyarım içine. Daha sonra onun içinden böyle kapağını açıp almak, kullanmak keyifli olur diye düşündüm. Şimdi çekmecemin içinde bayağı boş yer kaldı dün akşamdan. Onun içine deneyeceğim var mı diye. Hani sığacak mı yüksekliğe, çekmece kapanacak mı diye. Ona göre bunlardan bir iki tane daha almayı düşünüyorum. Hani diğerlerine de. Mesela şu an bunun içine sütlüyü koyarım. Bir beyaz ve bitter içinde iki tane daha alırım diye düşündüm. Bunların büyük boyları da vardı ama büyük boylarını da dolaplarımın neresine koyacağımı bilemediğim için küçük boy almak istedim. Dediğim gibi şimdi deneyeceğim. Olursa devamını yine alacağız. Bu arada teyzemin bana hazırlamış olduğu baby shower'daki o şeyin bebek sepetinin içinde bunların küçükleri vardı. Böyle içine rezene ile kimyon koymuş. Rezene ile kimyonu artık bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Benim hastane çantamı alacağım ilk şeylerden bir tanesi. Şu an bile böyle kendimi hafif şişkin hissettiğim zaman rezene içiyorum. Gerçekten çok iyi geliyor. Şimdi hızlıca kahvaltımı hazırlayayım. Bir yandan da makinem bitti, beni çağırıyor. Onları asayım. Ondan sonra gün başlasın. Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptım. Mutfağı topladım. Mutfakta çok az bir iş kaldı. Onu artık bugün tamamen bitireceğimi düşünüyorum. Ama bir tane kargom geldi. Onu göstermek istiyorum size. Çok beğendim ve bir günde gönderdiler. Normalde teslim süresi 3-4 gündü. Bu arada başka sitelerde de fiyat sordum ben. Diğerlerine göre bu bir tık daha pahalı. Ama bu şekilde beyaz üzerine istediğiniz rengi yapan sadece burası vardı. Zaten çok uzun zaman önceden ben bunu kaydetmişim. Şöyle isimli küpler yaptırdım. Böyle kutunun içinden 6 parça çıktı. Normalde 4 parça olarak sipariş verebiliyorsunuz. Şu figürlü olanlar ekstra. Ben böyle kalpli ayak tercih ettim. Taç vardı bir iki tane. İşte ne vardı başka? Yıldız vardı. Ama ben böyle ayak ve kalp olsun istedim. Şimdi böyle üst üste koyayım. Şöyle dört tarafında işte gün, yıl, ay ve hafta yazan bir tane başka bir dikdörtgen parçası var. Bir de böyle 1'den 9'a kadar. Ha, 6'yı 9 olarak kullanabiliyoruz zaten, doğru. Şöyle iki tane rakam küpleri var. Bunları ben çok severek yaptırdım. Odamızda bu arada altın sarısı detay olsun diye istememiştim aslında baştan. Hani illaki altın sarısı olacak diye bir şey düşünmemiştim. Faik bana doğum günü hediyesi olarak aldığı kuğu biliyorsunuz, göstermiş olmam lazım önceki videolarımda.
O kuğun gagası ve bu kafasındaki tacın üst kısmı altın sarısıymış. Bunu ben dikkat etmemiştim. Onlar da dikkat etmemişler. Ama orası öyle olunca dedim ki diğer parçaları da böyle altın sarısı detaylı olsun. Şöyle şu anda 34 haftalık olduğumuz için artık 35 yapabilirim. Birkaç gün kaldı çünkü. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Emeklerine sağlık. Merak ederseniz eğer aşağıya yorum olarak daha sonra bırakabilirim. Çünkü böyle söylüyorum, hiç kimse sormuyor. <laughs> Dediğim gibi ben çok beğendim. Emeklerine sağlık. Gerçekten seve seve kullanacağız. Bu parçayı bu arada şifonyerin üzerine koymak için aldım ben. Şimdi bir kahve içeyim. Önceki videomu editleyeyim. Biraz mola vermiş olayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar ben birazcık geç kaldım galiba bugün. Randevum 4'teydi. Karşımdan da insanlar geliyor. Rahat çekemiyorum. Hazırlandım böyle. Yine bu taşlı gömleğimi giydim. Saçımı yaptım, makyajımı yaptım. Annem de yolda. Çok trafik varmış. Marmara Caddesi'ne gelmek üzereyim ben.
Aynen öyle. Öyle desem Aziz
Gidiyorum şimdi doktorun yanına doğru ama zorlamayacağım kendimi. Karnım ağrımaya başladı çünkü birazcık. Öyle. Şimdi gidiyoruz. İnşallah iyi haberler alırız. Yine orada da çekeceğim. Zaten çok rüzgar var. Muhtemelen sesim gelmeyecektir. Gidiyoruz bakalım.
Evet, ilk NST'mize de bağlandık.
<laughs>
Bakalım kızçemizin durumu nasılmış?
Hala dönmemiş ama.
Evet. Şu an daha dönmemiş ama dönecek benim kızım.
Herkese ikinci günden merhabalar arkadaşlar. Saatimiz artık 6.30-7'ye doğru geliyor. Ben bütün gündür mutfaktaydım. Şununla uğraştım. <laughs> Bütün parçalarını çıkardım, yıkadım. Sadece kapak kısmı kaldı. Bozulanlar vardı, işte tarihi geçmişler vardı, böyle arkalarda kalmışlar. Onları attım. Daha sonra işimi bitirdikten sonra şöyle bir duş aldım. Şimdi Faik'i bekliyorum. Bir yandan da yemek hazırlığı yapacağım. Önceki günden yemeğim vardı aslında ama bir kırmızı biberim vardı fırında közlediğim. Onları şimdi kaymakla beraber böyle bir zeytinyağında çevireceğim. Daha sonra sofra hazırlığına geçeceğiz. Bir de dün aldığım bu cam kavanozu göstereceğim size. Hemen beyaz çikolatayı onun içine koyalım, bakalım nasıl duracak.
Bakın böyle kavanozumu güzelce yıkadım. İçi tamamen kurudu. Şimdi çikolatamızı içine dökelim. Mini damlaymış bunlar. Keklerde de olabilir. Cool çikolataydı. <laughs> Ben çok güzel oldu. Bu arada dolabımın içine sığmadı bu şekilde. Başka bir çözüm bulacağım bunlara. Ama büyük boylarından da bitter ve sütlü için almayı tekrar düşünüyorum. Bu bence böyle çok güzel oldu. Güzelce inşallah iyi günlerde kullanırız. Şimdi yemek yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Şimdi Ayşe annem bulaşıkları makineye yerleştiriyor. Ben biraz yoruldum dedim, oturarak bari dolabı sileyim. Şöyle şifonyerin önüne geldim. Mintax'ın şu silikonlu cam metal temizleyicisini almıştım. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Bununla bence yeterli oluyor silmek. Zaten düzenleyici kullanacağım eşyalarını yerleştirirken de. Bu arada bu şifonyerin içerisine ya kendi eşyalarımı koyarım diyorum. Çünkü kendi dolabında da bayağı boş yeri var. Hani bu altları falan ileride belki oyuncakları konulur, bilmiyorum. Şimdi hızlı hızlı ben bu dolabı sileyim. Ondan sonra da artık bakalım yarın belki ütü yaparız. Tek tek eşyalarını yerleştiririz. O zaman şimdi size böyle bir yere sabitliyorum. Daha sonra dolabı silmeye başlıyorum. Bana kolay gelsin.
Sen buraya aksesuar aldın, bunları aldın, tamam.
<laughs> Evet, onları şimdi dizeceğim buraya. Böyle üstten sildim. Ama çok içime sinmedi. Çekmeceleri çıkarıp daha sonra tekrar sileceğim. Ama bugün çok yoruldum. O yüzden sadece bu görünen kısmı silmek istedim. Şimdi buraya aldığım bu küpleri yerleştirmek istiyorum.
Annemiz çok yorgun çünkü saat 10'da kalktı. 12'ye kadar kahvaltı yaptı. 12'de yattı. 2'de kalktı. <laughs> Ay. Karıcığım acaba işe mi başladı, ne yapsa bilemedim ki. Yoruluyor diye söylüyorum. Karım benim başımın tacı.
Gozumun çiçeği.
Şöyle. Hani bunun beşi nerede? Sen bunu tutar mısın?
Bunun beşi burada.
Ver bana onu.
Al bunu, ben bunu tutuyorum.
Evet, onu artık atabileceğiz. Çok şey yapma. Böyle buradan çekme.
Hı hı. Onun farkındayım zaten.
Beşi hala bulamıyorum. Nerede kaldı? Şöyle yapalım. Şimdilik böyle kalabilir. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Bunları alırız buradan. Ama böyle duruyor. Çok güzel olmadı mı?
Güzel. Hoş oldu. Benim kafam nasıl oldu bu?
<laughs> Ya. Hadi şimdi gidelim kahve içelim. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir tembel bir cuma geçiriyorum. Saat 4, 4.30 olmak üzere hiçbir şey yapmadım sabahtan beri. Şimdi dedim bir kalkayım artık evi süpüreyim. Bir de makyaj malzemelerime bir bakayım, düzenleyeyim. Tarihi geçenler varsa, kullanmadıklarım varsa onları atayım dedim. Böyle yatağımın üzerine serdim onları. Bir makyaj çantamın içine sürekli kullandıklarımı koyacağım. Bir tane var zaten. Şöyle göstereyim onu. Şöyle bir makyaj çantam vardı. Bu biraz büyük geliyordu. Ama bir de kullanmadığım ürünler vardı içinde. Onları dedim bir ayıklayayım. Fırçalarımı yıkayayım. O sırada size de göstermiş olayım. Bu videoma eklemiş olayım onları. Ondan sonra tekrar devam edelim dedim. Şimdi döndüreyim kameramı ve göstereyim neler var. Hangileri bitmek <laughs> üzere, atmak üzereyiz. Daha sonra fırçalarımı yıkamakla devam edeceğiz. Görüşürüz. Bakın böyle bunlar makyaj malzemelerimin neredeyse tamamı. Çekmecenin içinde var biraz. Bir de bir tane bohçada aldığımız bir kutu vardı böyle aynalı makyaj kutusu diye almıştık onu zaten ama şu an içinde ojelerim var. Bir de kullanmadığım işte yani çok sık kullanmadığım başka farlarım ya da aydınlatıcılarım var. Böyle bunlar göz kalemlerim. Şunlar en çok kullandıklarım. Böyle pastelin beyaz tekli farı. Şu gözaltı aydınlatıcısı. Bunlardan 3 tane olmuş. Bitmek üzere olan var yine bunların içinde. Şu da yine aynı şekilde sürekli kullandığım bir ürün.
Bu yine çantamın içine girecek. Bu çantamın içine girecek. Bunlar böyle fondötenler, BB kremler. Memnun kalmadıklarım var. Mesela şunu pek sevmiyorum. Sanırım onu kullanmayacağım artık. Şunun tarihi geçmiş olabilir. Kontrol etmem lazım. Bu aydınlatıcıyı da şunu aldığım için diğerlerini kullanmıyorum. Şurada bunlar pudra ve allıklar. Bu da aynı şekilde. Bunu kullanmıyorum. Bu sanırım tarihi de geçmiş sanırım. Çöpe gidecek. 18 ay diyor. Çeyiz bohçasını almıştım. Bunu da tarihi geçmiş. Şöyle şunlar farlarım. En sevdiklerim zaten. Şunu göstermek istiyorum size tekrar. Bakın. Bunları şimdi böyle güzelce yine çekmecemin içine dizerim. Kullandıklarımı da çantama koyarım. Zaten doğum çantasına da makyaj malzemelerimi böyle hızlıca gideceğimiz gün alıp koymak istiyorum. Bir aynı anda da işte normal günlük kullandığım da ürünler olduğu için masamın üzerinde duracak, öyle söyleyeyim. Hadi o zaman şimdi bunları ayıklayayım. Daha sonra bunları yıkayalım. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Ben yeni uyandım sayılır. Bugün <laughs> yeni bir gün. <laughs> Gözlerim şiş duruyor, görüyorsunuz zaten. Şimdi dün BİM'in aktüel günüydü. Oraya da düzenleyiciler gelmişti. Bu arada bugün bebeğin kıyafetlerini yıkamıştık, ütüleyeceğiz, işte dolabına yerleştireceğiz. Ama birkaç tane düzenleyici bakayım dedim. Dün de BİM'e gelmişti ama benim gitme fırsatım olmadı. Şimdi oraya bakacağım. Onun karşısında eğer BİM'de yoksa Marka diye bir böyle bir milyoncu tarzı bir yer var. Oraya bakacağım. Bulabilirsem onlardan alacağım. Bulamazsam Sadık AVM var zaten Avcılar'da, biliyorsunuz. Daha önce söylemiş olmam gerekiyor. Oraya gideceğim, bakacağım ama ondan acelesi yok. Şimdi hem bana yürüyüş olmuş olsun hem kan ilacım bitti. Kolum ağrıdı bir yandan. Kan ilacımı alayım eczaneden. Daha sonra eve geleceğiz. İşte kahvaltı yaparız. Yine gün başlamış olur. Bu arada dün videomu düzenlerken fark ettim. Yayına giren son videom bu. İşte annemden bahsettiğim 30 kilo verdi olarak başlık attığım videomun bir kısmını eklemeyi unutmuşum. Onu gerçekten çok üzüldüm. Şu an düşünüyorum acaba yeni bir video mu yapsam ondan. Çünkü Gürpınar'da da güllerim vardı biliyorsunuz. O kestiğim ve işte vazonun içine koyduğum kısımları eklemeyi unutmuşum. Bu videonun devamını da ekleyebilirim. Şu an çok kararsızım ama gerçekten çok üzüldüm eklemediğim için.
Emek vermiştim çünkü. Böyle. Şimdi hızlıca çıkalım. Alacaklarımızı alalım. Ondan sonra eve gelelim. Gün başlasın. Bu arada annem de şu anda evde kahvaltısını yapıyordu. Daha sonra o da buraya gelecek. Bu akşam burada kalacak. Akşama da öyle bir Pelikan'a gidelim diyoruz. Bir şeyler bakalım diyoruz. Bu arada kolumu bir şey ısırmış. Görünüyor mu oradan? Çok kaşınıyor şu anda. Bir ilaç süreyim oraya. Böyle. O zaman hadi çıkalım. Arkadaşlar ben eve geldim. Kahvaltımı yaptım hızlıca. Lavaş almıştım BİM'den. Onlarla hemen bir tost gibi bir şey yaptım. Şu düzenleyicilerden de bu L boy. Açamadım da. Şöyle şöyle. Bunları şimdi makineye atıp yıkayacağım. Çok kötü kokuyorlar çünkü. Bunlardan 3 boy aldım ben böyle. Şu küçük boyu. Bu orta boydan bir tane kalmış. Hepsinden denemek için birer tane aldım. Şimdi atayım yıkayayım. Ondan sonra yerleştirmeye başlayalım. Kullanışlı olursa zaten daha ilave alırım bunlardan. Evet arkadaşlar, ütümüz bu şekilde devam ederken artık akşam saatleri videom yeteri kadar uzun olmuş. Şöyle bir bakayım dedim neler yapmışız diye. Bu video buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz her artı benim için ayrıca bir ekstra motivasyon oluyor. Şimdiden teşekkür ederim bunun için de. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.